Bu bahçelerimiz en önce bu haldeydi. Geçen haftaya kadar bu haldeydi. Havalar ısınınca çok şükür yeniden toparlandı. Bizi de ümitlendirdi. İnşallah seneye tekrar yüzümüz gülecek. Ee, biz de se- sevineceğiz. İhracatçı da sevinecek. Köylü de sevinecek. Gübre satan da, kasa satan da, kükürt satan da yeniden toparlanacağız inşallah.
Ağaçlarımız donduktan simsiyahtı aynı şunlar gibi ama şimdi şu anda yüzde yetmiş beş toparlanma oldu. Gübresi atıldı, ilaçlarını attık. E, nasip olursa suladıktan sonra da ağaçlar zaten kendine geldi. Rabbime şükürler olsun. Rabbim bir daha böyle afat don göstermesin. Gelecek sene de nasip olursa meyvemizi tekrar da Rabbimin yardımıyla, Rabbimin izniyle alırız inşallah.
Ben İsmet Leventoğlu, Akçadağ merkezde oturuyorum. Babam çiftçi, dedem çiftçi. Ben de devam ettiriyorum çiftçiliğe. Bu çiftçilikte bu sene büyük darbe aldık don, dondan dolayı. Ama çok şükür kayısılarımız yeniden canlandı, yaprak açmaya başladı. Bu da bize sevinç, sevindirdi. İnşallah bu sene mahsul zaten yüzde yüzü yok. Ama seneye, daha seneye e, kayısımız tekrar toparlanacak. Yeniden e, bizi ümitlendirdi. Ama bizim bakımla bu başların e, bakıma ihtiyacı var. Bakıma ihtiyacı olduğu için devlet yardımında da faydalanamadık. İnşallah faydalanırız. Onun için bizim başka geçim kaynağımız yok. Tek alternatif kayısı yetiştirmek, kayısı çeşidini e, çoğaltmak, dünyaya ve memleketimize bol bol kayısı yedirmek. İnşallah e, bu sene istirahat edeceğiz, dinleneceğiz. Ama seneye kayısımız bunun iki katı, üç katı olma ihtimali daha çok yani.
Mehmet Torun Başpınar Mahallesi muhtarı, aynı zamanda çiftçiyiz, kayısı üreticiyiz. Kayısı'da dondan don olduktan sonra kayısılarımız yüzde yüz zarar görmüştür. Ama ilaçları attık, ağaçları toparlanması yüzde yetmiş beş toparlandı. Bu sene e, zaten ürün alamayacağız. Nasip olursa gelecek seneye de iyi bir bakımla gelecek sene meyve alırız. Rabbim böyle bir daha afat göstermesin hiç kimseye inşallah.